Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir içli köfte tarifi hazırladım. Hamuruna un eklemiyoruz. Kesinlikle çatlama patlama olmuyor. Garantili bir tariftir. İlk defa deneyecek olanlar mutlaka bu tarifi yapsınlar. Yapımına geçelim. İçli köftenin yapımına iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. İç harcını mümkünse bir gece öncesinden hazırlayın. İyice soğusun ve donsun. Tavaya yarım kilo kıyma ve yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ ekledim. İlk etapta kıymayı güzelce kavuruyorum. 4-5 dakika boyunca böyle karıştırarak kıymayı kavurdum. Şimdi de içerisine elde doğramış olduğum yarım kilo kuru soğan ekliyorum. Ben içli köfte yaparken genelde soğanı elde doğrarım ki sulanmasın. Eğer robottan çektirecekseniz suyunu iyice sıkmadan kullanmayın lütfen. Soğanı ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine tuzunu da ekliyorum ki soğan bir an önce yumuşasın. Soğanlar bu kıvama gelene kadar kavurmaya devam ediyorum. Bu da yaklaşık 7-8 dakika sürüyor orta ateşte. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçaları ekledikten sonra salçaların kokusu çıkana kadar 2-3 dakika daha kavurdum ve içerisine 50 gram kadar tereyağı ekliyorum. Yani bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tekrardan karıştırıyorum ve artık baharatları ekleyeceğim. Bu aşamada dilediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben pul biber, karabiber ve çok az kimyon ekledim. Dediğim gibi tamamen tercihinize bağlı, miktarlarını da damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve çeyrek çay kaşığı da kimyon ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Baharatları ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra en son içerisine doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Yaklaşık 8-10 dal maydanoz kullandım. Bu aşamada dilerseniz ceviz de ilave edebilirsiniz. Ben ceviz eklemedim. Ceviz kullanmak isteyenler maydanozla beraber ekleyebilirler. Şimdi iç harcımızı soğumaya alalım. İç harcımızı hazırlayıp soğumaya aldık. Şimdi de bulgurunu ıslatmaya başlayalım. Ölçü olarak 100 mililitrelik çay bardağını kullanacağım. 3 çay bardağı içli köftelik bulguru kaba alıyorum. Daha sonra 2 çay bardağı da çiğ köftelik bulgur ekliyorum. Kullandığım bulgurların markasını sayfaya link olarak ekleyeceğim. Markayla hiçbir şekilde anlaşmam yok. Sadece görmeniz için ekleyeceğim. İster linkten alın, isterseniz o markayı gördüğünüz herhangi bir marketten de alabilirsiniz. Yarım çay bardağı irmik, 1,5 çay kaşığı tuzu da ekleyip bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 3 çay bardağı oda Suyu ekliyorum. Suyumuz ne sıcak ne de soğuk olmalı. Oda ısısında olması gerekiyor. Kaynar su eklerseniz bulguru hemen pişirirsiniz ve maalesef istediğimiz sonucu alamayız. Suyu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve üzerini kapatıp 15-20 dakika boyunca demliyorum. 20 dakika kadar bulguru demledim. Hemen sizlere kıvamını da göstereyim. Gayet güzel bir şekilde demlenmiş. Şimdi hemen bunu genişçe bir kabın içerisine alacağım. Daha sonra yoğurma işlemine geçeceğiz. Yoğurma işleminde sizlere inanılmaz pratik bir yöntem göstereceğim. Yaklaşık 3 dakikada hamuru fıstık gibi yoğuracağız. Ben bu yöntemi yaklaşık 1,5 yıldır keşfettim ve sürekli bu yöntemle yapıyorum. Hamuru çok kısa bir sürede yoğurmuş oluyoruz. Şimdi bulguru tepsiye aldıktan sonra üzerine bir adet yumurta ekleyeceğiz. Malzememiz az olduğu için küçük bir yumurta seçiyorum. Small boy SB'den bir yumurtayı ekledim. Şimdi elimle yumurtayı bulgura güzelce yedireceğim. Diyelim ki yumurtanız çok büyük. Yumurtayı kaseye kırın. Güzelce çırpın, yarısını kullanın. Kesinlikle bu ölçüler için bir tane küçük boy yumurta kullanmanız gerekiyor. Bu aşamada hamurun içerisine bir çay kaşığı kadar biber salçası ve bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ya da pul biber ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Biz bu şekilde yapıyoruz. Dileyen olursa ekleyebilir. Yumurtayı bulgura yedirdim. Şimdi de gelelim en önemli kısma, yani yoğurmasına. Hamuru bu şekilde 3 parçaya böleceğim. Daha sonra da robottan geçireceğim. Robottan geçirmek gerçekten inanılmaz pratik oluyor. Robotun haznesine göre ben hamuru 3 parçaya böldüm. Eğer robotunuzun haznesi küçükse bunu 5-6 parçaya da bölebilirsiniz. Ya da hamuru elinizle de yoğurabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ama robotta sadece 3 dakikada hamurumuz hazır hale gelecek. Parçalardan birini robotun içerisine küçük parçalar halinde alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi robotun haznesi bayağı bir büyük. Ona rağmen sadece tabanını kaplayacak kadar bulgur ekliyorum ve hemen çalıştırıyorum. Sadece 1 dakika kadar robotu çalıştırıyorum ve hamur istediğim kıvama gelecek. Ben bu süreyi bilerek kesmedim. Aşama aşama sizlere göstereceğim. Bakın, robotu ilk çalıştırdığımda hamur parçalanıyor. Daha sonra bir araya toplanıyor ve kıvam almaya başlıyor. Tabii bunu robotta yapmak zorunda değiliz. Dediğim gibi elimizle de yoğurabiliriz. Ya da hamur yoğurma makineniz varsa hamur yoğurma makinesinde de yoğurabilirsiniz. Hatta kıyma makineniz varsa bir defa kıyma makinesinden geçirmeniz bile hamurunuzu güzel bir kıvama getirecektir. Ama hem yoğurma makinesinde hem de elinizle yoğurduğunuz zaman en az 25-30 dakika yoğurmak gerekiyor. Ben zaten sizlere hamurun kıvamını göstereceğim. Sizlerden bir ricam var. Eğer robotunuzun motor gücüne güvenmiyorsanız kesinlikle robotta yapmayın. İçli köfte yapacağız diye robotumuzdan da olmayalım, bozmayalım.
Tam bir dakika çalıştırdım ve hamur çok güzel oldu. Şimdi hemen sizlere yakından da göstereceğim. Hamurun kıvamının güzel olduğunu nasıl anlayacağız? Bir kere robotun içi tertemiz. Eğer robotun içi hamur olsaydı, yani yapış yapış olsaydı bu bize hamurumuzun kıvamının çok cıvık olduğunu gösterirdi. O yüzden sizlerden ricam lütfen ama lütfen vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan yapın. Şimdi bu elimdeki hamur robottan geçirdiğim hamur, kıvamı muhteşem. Lütfen kıvamına dikkat edin. Elinizle yoğursanız bile kıvamı bu şekilde olmalı. Bu da henüz robottan geçirmediğim. Hemen ikisinin arasındaki farka da bakın ve ona göre hamurunuzun kıvamını ayarlayın. Dediğim gibi ister elde yoğurun, ister hamur yoğurma makinesinde, ister kıyma makinesinde, hatta termomixi olanlar orada da yoğurabilirler. Dikkat edeceğiniz nokta hamurun kıvamı. Şimdi ben hemen geriye kalan diğer iki parçayı da robottan geçiriyorum. Ben 2 yıldır içli köfte hamurunu bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten inanılmaz pratik oluyor. Sadece 3 dakikada görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu yoğurduk. Hazneye dikkat edin lütfen. Hamur yok, yapışma yok, tertemiz. Tam da böyle olmalı. Şimdi bütün hamuru robottan geçirdim. Hemen elimle hızlıca bir toparlıyorum. Daha sonra küçük küçük bezelere böleceğim. Ben toplamda 30 adet çıkardım. Bu tamamen size bağlı. İster büyük yapın, ister küçük yapın, ister orta boy yapın. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı tam da böyle olmalı. Elinizle yoğuracaksanız dikkat etmeniz gereken küçük bir nokta var. Şimdi hamur hava alacağı için ister istemez yoğururken kuruyabilir. Arada elinizi çok az su dökmeyin kesinlikle. Sadece elinizi ıslatın ve yoğurmaya devam edin. Bu kıvama gelene kadar hamuru yoğurmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık 25-30 dakika sürüyor. Hamuru küçük küçük bezelere böldüm. Hemen sizlere yakından göstereyim ve üzerini kapatıyorum. Kesinlikle üzerini kapatmamız gerekiyor. Hava almaması gerekiyor. Eğer üzeri kurursa açmakta zorlanırsınız. Buna lütfen dikkat edelim. Ben bir gıda poşetiyle üzerini kapattım. Hava almaması gerekiyor. Dilerseniz bir tepside kapatabilirsiniz. İç harcımız da soğudu. Dediğim gibi bunu önceden yapmamız gerekiyor. Bu şekilde donması gerekiyor. Eğer sıcakken yaparsak hamurumuzu eritir. Buna da dikkat edelim. Şimdi hemen yapmaya başlayacağız. Küçük kaselerin içerisinde bir kasede su, bir kasede de sıvı yağ aldım yanıma. Bir de önemli bir püf noktası, bu şekilde bir eldivenle açarsanız çok kolay bir şekilde içli köftelerinizi açarsınız. Ben şimdi sizlere göstermek adına hem eldivenli hem de eldivensiz açacağım. Gerçekten eldivenle çok pratik oluyor.
Hamurlardan bir tanesini alıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlayıp bu şekle getiriyorum. Burası önemli. Mutlaka bu şekle getirelim. Daha sonra işaret parmağımı yağa batırıp avucumun içini yağladıktan sonra köfteyi oymaya başlıyorum. İlk etapta avucumu sıkarak işaret parmağımla belli bir uzunluğa getiriyorum. Daha sonra parmağımı içinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi biraz hamur olmuş. Hemen suya batırıyorum ve açmaya devam ediyorum. Bu defa avucumun içini sıkmıyorum. Serbest bırakıyorum. Sadece işaret parmağımla hamuru inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Köfteyi açtınız, baktınız ki biraz kalın kalmış, hiç önemli değil. Parmaklarınızın ucunu ıslatın ve bu şekilde köftenin etrafında bir tur atarak inceltmeye devam edin. Daha sonra da iç harcını yerleştirip kapatın. Dilediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Ben üçgen kapatıyorum. Benim bu yaptığım içli köfte Diyarbakır ve Mardin yöresine ait. Ben Mardinliyim ve Mardin yöresine ait içli köfteyi yaptım. Başta da hamuru için demiştim. Dilerseniz dışına salça ekleyebilirsiniz. Biz hamurunu bu şekilde hazırlarız ve kapatma şeklini de bu şekilde yaparız. Sizler dilerseniz yumurta şeklinde kapatın, dilerseniz yuvarlak kapatın, dilerseniz de benim yaptığım gibi kapatabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Sizlere vermiş olduğum hamurun ölçülerine dikkat ederek hamuru yoğurun. Daha sonra dilediğiniz şekilde yapın. Emin olun hamurda ne çatlama ne patlama hiçbir şey olmaz. Garantili bir tariftir. Yıllardır benim yaptığım tarif budur. Ölçülerini kendim belirleyip ayarladım. Deneye deneye bu ölçülere getirdim. İlk defa içli köfte yapanlar bile bu tarifle yaptıktan sonra muhteşem içli köfteler yapıyorlar. Sizler de verdiğim ölçülerin dışına çıkmadan yapın. Emin olun muhteşem köfteler yaparsınız. Hemen eldivenle yaptığımı da göstereyim. Eldivenle yapmak gerçekten inanılmaz pratik. Ben bu eldiveni nasıl keşfettim onu da söyleyeyim. Şimdi başta da demiştim, ben soğanları genelde elde doğrarım. Yine içli köfte yaptığım bir dönemde, bir 5-6 yıl öncesinden bahsediyorum. Soğanları doğrarken parmağımı kestim. Ve içli köfteyi yapmam gerekiyor o gün. Ben de dedim ki dur bir eldiven takayım artık, mecbur kanıyor. Eldiveni taktım ve açtım. Şok oldum. Nasıl ya dedim. Eldivenle açmak ne kadar pratikmiş. O günden sonra içli köfte yaparken eğer evde varsa mutlaka eldivenle yaparım. Çok pratik oluyor. Eldivenle yaptığınız zaman tekrardan suya batırmanıza gerek kalmıyor parmağınızı. Bir defada içli köfteyi açıyorsunuz ve hemen içini dolduruyorsunuz. İçli köftelerimiz bitti. İç harcımız ve hamurumuz tam denk geldi. Şimdi hemen bir kısmını pişireceğim, bir kısmını buzluğa atacağım. Şimdi hemen sizlere detaylıca göstermek için 5 tanesini pişireceğim. Diğerlerini buzluğa atacağım. Su kaynamaya başladıktan sonra içerisine çok az tuz ekledim. Çünkü sadece 5 tane pişireceğim. Daha sonra kaynayan suyun içerisine Köftelerin uç kısımlarını yine bir üzerinden geçip suyun içerisine atıyorum ve yüzeye çıkmasını bekliyorum. Bu aşamada bir kaşıkla hafiften yerinden oynatalım. Çünkü köfteler yoğun olduğu için hemen tencerenin dibine yapışabilir. İlk etapta şöyle kaşıkla bir oynatalım. Daha sonra yüzeye çıkmasını bekleyelim. Yüzeye çıktıktan sonra ve kaynamaya başladıktan sonra dakikayı tutalım. Tam 5 dakika bu şekilde pişirelim. Buzluğa atacağım köftelerin tabanına da bir pişirme kağıdı ya da gıda poşeti serin. Güzelce dizin, daha sonra buzluğa atın. Pişirmek istediğiniz zaman çıkartın. Oda ısısına geldikten sonra pişirin. Buzluyken pişirmeyin lütfen. 5 dakika boyunca pişirdim. Şimdi bir kevgir yardımıyla kaynar suyun içerisinden alıyorum. Daha sonra suyunu süzüp hemen tabağa alacağım ve sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten muhteşem oldu. Buzluğa gidecek olanları da tepsiye bu şekilde dizdim. Donduktan sonra ya buzdolabı poşetine ya da saklama kabına alıp derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Ben şimdi üzerine tereyağı ve pul biber yaktım. O şekilde servis ettim. Normalde Mardinliler içli köfteyi haşladıktan sonra çırpılmış yumurtaya bulayıp bir de ekstra kızartırlar. Hele onun lezzeti çok başkadır. O şekilde de deneyebilirsiniz. Ve içli köftelerimiz artık servise hazır. Tek kelimeyle efsane oldular. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kapatıp pişirebilirsiniz. Dilerseniz kızartabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.